Yankara Gaming Karşısı olarak herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Yanımda Emirkan var arkadaşlar ama konuşmuyor. Bugün sizlerle beraber bir videoda daha beraberiz. Videomuzun amacı çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Minecraft Premium hesap çekilişi. Sadece şifresi ve skin değiştirilmiyor arkadaşlar. Skin de yok zaten. Ama istediğiniz her türlü server'a girebilirsiniz ve oynayabilirsiniz. Katılmak için yapmanız gerekenler videoyu beğenmek, abone olmak, yorum atmak ve Murat'ın kanalına abone olmak. Linkini aşağıda bulabilirsiniz. Yani dediğim gibi böyle bir şey olacak arkadaşlar. Bir şey yapmadım. Böyle ki oh yeah, havalı. Emirkan konuşuyor şu an. Aynen. Emirkan şu an duyuyor bizi de siz duymuyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bu kadar. Yapmanız gerekenler abone olmak, yorum yapmak, Skype'ınızı yazmak yoruma veya Facebook adresinizi. Ondan sonrası Murat'ın kanalına abone olmak, bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.